Rüyada telefon görmek ne anlama gelir? Rüyada cep telefonu görmek, çekilen hasretin ve özlemin son bulmasına, rüya sahibinin eski dostlarıyla bir araya gelmesine, hasret gidermeye, küskünlük ve dargınlık yaşadığı kişilerle barışmaya, müjdeli haberler almaya işaret eder. Rüyada cep telefonu görmek oldukça hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibinin özel hayatında, iş hayatına kadar yaşamının her alanında güzel işler yapacağına, güzel haberler alacağına delalet eder. Rüyada telefon numarası görmek ise rüya sahibinin elde edeceği bol kazanca ve rızka delalet eder. Rüyada yeni telefon görmek ise rüya gören kişinin sahip olduklarının değerini bilmesi gerektiğine, mutluluğa, feraha işaret eder. Rüyada yeni telefon görmek güçlü aile bağlarına delalet eder. Rüyada kırık cep telefonu görmek ise rüya sahibinin hayırlı işler yapması gerekeceğine, kendi ayaklar üzerine durabilen bir birey olması gerektiğine delalet eder. Rüyada cep telefonu kaybetmek ise kişinin özlediği birisini arayacağına, birlikte güzel vakitler geçirmeye delalet eder. Rüyada kırık cep telefonu görmek ise rüya sahibinin hayırlı işler yapması gerektiğine işarettir. Rüyada yerde telefon bulmak ise kırgınlık yaşadığı insanlarla tekrar barışmasına delalet eder. Rüyada telefon hediye almak ise rüyayı gören kişinin eskisine nazaran daha lüks bir hayat sürmesine işaret eder. Rüyada telefon almak ise mal mülk sahibi olma anlamına gelir. Kaybolan cep telefonunu bulmak ise kişinin ailesiyle birlikte arasının kısa bir süre bozulmasına ve sonradan düzelmesine işaret eder. Rüyada cep telefonunu çaldırmak ise hayatında kötü niyetli insanların olabileceğine delalet eder. Rüyada cep telefonu tamir etmek ise kişinin elindekinin değerini bilip ona göre hayat sürmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada cep telefonu ile konuşmak ise rüya sahibinin rüyasında hep cep telefonu ile konuştuğunu görmesi kişinin çevresindeki insanlarla tartışmalar yaşayacağına işaret eder. Rüyada cep telefonu kaybetmek rüya sahibinin maddi anlamda ferahlamasına işarettir. Rüya sahibinin rüyasında birden fazla cep telefonu görmesi kişinin iş ve sosyal hayatında çok sevileceğine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.